İzzet Baysal Üniversitemizin e, misafirleri kardeşlerimiz on üç tane ülkeden otuz tane öğrenci kardeşimiz değişik ülkelerden e, bir buçuk aylık bir süreyle Türkiye'ye geliyorlar. Türk dilini ve Türk kültürünü öğrenmek amacıyla e, buradalar şu an. E, burada e, hocam e, Mudurnu'ya gezi programlamışlardı. Bizim de haberimiz oldu. Biz de kendilerini e, iftar e, yemeğine davet ettik. E, kendilerine e, gündüzden geldiler. Mudurnu'daki kültür varlıklarımızı e, kendilerine gösterdik. E, onlara gerekli gezileri e, yaptırdık. Şimdi de iftar yemeğinde kardeşlerimizle beraberiz.
Evet.
Merhaba, benim adım Anjel. Ben Kazakistanlıyım. Şimdi Türkiye'deyim. Ee, Türkiye'den çok hoşlandım ve bugün biz e, neresiydi? Mudur, Mudurnu'ya geldik. Buradan da çok beğendim. Ee, Saat Kulesi'nden çok hoşlandım ve burada çok yemeklerinin e, tattım ve ondan da çok beğendim. Ben Türkiye'de olduğuma çok mutluyum.
E, bu proje e, Başbakanlık e, Yurtdışı Türkler Akraba Topluluklar Başkanlığı ile Yunus Emre Enstitüsü'nün ortaklaşa gerçekleştirdiği bir proje. E, bu kapsamda ülkemize toplam e, dört yüz, yaklaşık dört yüz yabancı öğrenci geldi. E, Türkiye'nin on üç şehrine dağıtıldı bu öğrenciler. Bu şehirlerden birisi de e, Bolu ve üniversitemizin Türkçe Öğretim e, Uygulama ve Araştırma Merkezi, yani TÖMER birimi. E, öğrencilerimiz yaklaşık on üç farklı ülkeden geldiler. E, üniversite, TÖMER ve şehir e, olarak e, öğrencilerimizi en iyi şekilde ağırlamaya çalışıyoruz.
Evet.
altı hafta kadar e, bizimle e, olacaklar. Yani Bolu şehrimizde olacaklar. Bu süre içerisinde hafta içinde ve hafta sonunda çeşitli kültürel e, etkinliklerimiz, gezilerimiz olacak. E, bu gezilerden birisi de Mudurnu e, gezisiydi, kültürel e, gezisiydi. E, tabii o da Ramazan ayında güzel bir atmosfer, güzel bir güne e, denk geldi.
O da iftara denk geldi.
Öğrencilerimiz e, de bu havayı e, koklama, e, yaşama imkanı buldular. Bu kültürü, bu e, geleneği.
Buldular.
E, Mudurnu'da işte müzeyi gezdik. E, Şeyhül İmran Veli Hazretlerini ziyaret ettik. E, işte Saat Kulesi'ne çıktık. Öğrencilerimizin izlenimleri de gayet güzel. E, eski çarşıya gittik, Bakırcılar Çarşısı'na.
Kaç öğrencimiz var?
Orada e, toplam yirmi beş öğrencimiz var.
Hangi ülkelerden var?
E, bu öğrenciler Slovenya, Kazakistan, Rusya, Azerbaycan, e, Arnavutluk, Makedonya, Macaristan, e, Bosna Hersek, Rusya, e, Mısır, Ukrayna, e, Yemen gibi çok çeşitli e, ülkelerden geldiler.
Evet.
E, öğrencilerimizi ağırlamaktan biz de çok mutluyuz. E, Başta Sayın Belediye Başkanımız olmak üzere e, Tömer Müdürümüz Doçent Doktor Halit Karatay, e, Müdür Yardımcımız Doçent Doktor Mehmet Kurudayıoğlu hocamıza e, ve tüm öğrencilerimize çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Tamam, sağ olun. Biz de teşekkür ederiz. Evet, şöyle geldik. Hocam devam ediyoruz sizden.
Ee, bizler e, Tömer ailesi olarak burada bulunmaktan, Mudurnu'da olmaktan büyük bir keyif aldık. Ya ben de e, ilk kez geliyorum Mudurnu'ya. Çok hoşuma gitti. Türk kültürünü yaşatılan önemli e, yerlerden bir tanesi olduğunu gördüm. E, öğrencilerimiz de bizlerle beraber Mudurnu'daki bu kültürel yapıyı, etnografik yapıyı gördüler.
Evet.
E, aynı zamanda tabii Ramazan'da böyle e, hep beraber iftar sofrasında bir arada e, bizi yaratana ellerimizi açıp orucumuzu açmaktan mutlu olduk. E, Mudurnu'ya ve sizlere teşekkür ediyoruz.
Merhaba, ismim Ruşen. Azerbaycan'dan geldim. İlk kez Bolu'dayım, yani Türkiye'de ilk kezim. Ee, bir iftar sofrasını Mudurnu'da açmak, yani iftarı Mudurnu'da açmak çok güzel bir duygu bence. Yani bizim ülkede de iftar yani aynı Türkiye'deki gibi. Hiçbir fark etmiyor. Türkiye devlet ve İslami devlet olarak Azerbaycan'da Türkiye'de aynı. Ama yemekler falan, Türkiye'nin kültürünü öğrenmek çok güzel bir şey. Mudurnu'yu çok beğendim. Çok güzel bir şey. İl, ilçe.
Şimdi esas... Evet.
Bu kadar bir kez mi?
Bir kere, başka yok. Benim flaştan da korktun.
Arkadaşlar yemeklerimizi Eczacı Kadir Bey e, ikram etti. Biz de Bey'e teşekkür ediyoruz. Allah kabul etsin.
Türkçeyi öğrenebildiniz mi?
Evet, çünkü Kazakça Türkçe'ye biraz yakın. Çünkü biz e, dibinde akrabalarız Türkler.
Şöyle çeşitli öğrenciler, diğer öğrenciler de hocam.
Evet.
Biz e, bütün Türk halkının bir Türk halkıyız.
Zaten, evet.
Evet.
Zaten,
Yaz okulu bu. Hem Türkçe e, konuşma imkanlarını burada görmüş olacaklar hem de Türk kültürüyle ilgili, insanlarla ilgili görgülerini artıracaklar.
evet. Evet. Evet.
Yani konuşmayı pratik yapıyoruz.
Yeni ha, konuşma pratiği yapıyorlar.
Ha.
Ee, merhabalar, benim adım Şeyma Şaraf. Ben Mısır'dan geldim. Ee, Türkçe yaz okulu bursu kazandım, buraya geldim. Burayı çok sev- sevdim, beğendim. İlk defa geldim. Bugün de Borno'ya gel Borno'ya geldik.
Mudurnu.
Muhteşem Mudurnu'ya geldik. Muhteşem ve çok harika, gerçekten harika bir yerdir. Öyle huzur insana veren bir yerdir.
Ee, yemekler çok güzel. Ben Türk yemeklerini çok seviyorum. Ee, buradaki de halklar çok sevimli, sıcak kanlıdır. Ee, herkese selamlar.
Evet. Türkçeyi nasıl öğrendiniz?
Aslında ben Türk Dili ve Edebiyatı okudum.
Evet.
Türk Dili ve Edebiyatı okudum. Bu yıl mezun oldum Mısır'da. Ee, aynı zamanda e, Kahire'deki Yunus Emre Türk, Mer- Türk Kültür Merkezi'ne gidiyorum. Ee, onuncu okulu bitirdim. Ee, o kadar.
Türkçe kolay mı zor mu?
Ee, Türkçe kolaydır. Türkçe çok kolay.
Herkes öğrenebilir yani.
Evet tabii. Çok kolay bir dil.
Tamam.
Ben Tayvan'da, Tayvan'dan geliyorum ve ben şimdi üniversitede Türkçe bölümü e, birinci sınıftayım.
Evet.
E, Ben burada çok seviyorum ve çok arkadaşımlarla ile e, buluştum ve tanıştım. E, Burada çok güzel ve e, e, Bolu'da çok orman var e, ama Tayvan'da orman biraz az.
Merhaba, benim adım Devlethan. Ben Kazakistan'dan geldim. Ee, buraya çok beğendim. Ee, e, Bolu şehrinde yaz okulunda Aybu Üniversitesi'nde şimdi okuyorum. Ee, burası çok güzel. Teşekkür ederim.
Tamam.
Merhaba, benim adım Anara. Ben Özbekistan'dan geldim. Taşkent şehrinden. Bu, e, Türkiye'ye bu ilk ziyaretimdir. Buraya geldiğimden çok memnunum. E, buraya gelmeden önce benim e, büyük bir arzum vardı. Yani Türkiye'yi, İstanbul'u ziyaret etmektir. İşte benim arzuyum, arzuma erdim. Bundan çok memnunum. Burada e, çok arkadaşlarım var. Yani e, farklı ülkelerden gelen arkadaşlarımla onunla tanışıyorum, tanıyorum. Çok seviniyorum, çok, çok, çok sevindim. Burada e, e, Türkçe konuşuyorum onlarla.
Türkçe.
Birbirimizi işte anlaşıyoruz. E, bu Türk, bu, Bolu'yu çok beğendim gerçekten. Burasının havası da çok güzel. Yani ben e, hocalarım Hilal Hoca ve e, Haluk Hoca'ya çok e, e, teşekkür ederim. Onlar benim hocalarım olduğundan da çok memnunum. İşte ben e, şimdi Türkiye'deyim. Arkadaşlarımla işte iftarda iftardayız. Yemek yiyoruz. <laughs> Buraya geldiğimde işte çok memnunum. Kısaca e, hepinize teşekkür ederim.
Merhaba, benim adım Sarınzaya. Ben Moğolistan'dan geldim. Yunus Emre Enstitüsü sayesinde Türkçe yaz okuluna katılmaya gel, geldim. Çok sevindim. Şimdi Türkiye'nin Bolu şehirde okuyorum ve Abant İzzet Baysal Üniversitesi'nin Türkoloji bölümünde okuyorum. Burada çok güzel ve buraya gelince çok sevindim.
Buradaki yemekler ve tatlılar ben çok seviyorum ve Türkiye'yi çok seviyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Abant İzzet Baysal Üniversitesi Türkçe Öğretim Merkezi Okutmanı Hilal Günay. Ee, Abant İzzet Baysal Üniversitesi e, ve Yunus Emre Enstitüsü işbirliğiyle yaz Türkçe Yaz Okulu için öğrencilerimiz beş haftalık bir program çerçevesinde bizimle olacaklar. Yalnızca Türk dilini öğrenmek ve geliştirmek amacıyla programı açmadık. Aynı zamanda Türk kültürünü yerinde yaşayıp öğrenmeleri, görmeleri ve yaşayarak tatmaları için bu programı düzenledik. Bu program çerçevesi içerisinde Bolu'nun dışarısındaki Bursa, Safranbolu, Amasra gibi yerler, bunun yanında ilçeleri olan Mudurnu, Göynük gibi yerlere de öğrencilerimize birlikte ziyaretler düzenleyeceğiz. Ramazan ayı boyunca iftar programlarına onları götürdük. Türk kültürünü doya doya yaşayacaklarını umuyoruz.
Güzel olmuş olsaydı belki sizi yönlendirebilirdik oraya.
Evet, inşallah.
Ziyaret ettik. Amacı da o
Evet, bizim de Ankara'dan bir e, yapabileceğimiz bir şey olursa Yunus Emre Enstitüsü olarak ismim Kürşat Karaman. Her zaman yardımcı olabilirim.
Nerelisin?
Erzincanlıyım.
Kürşat Erzincan'da da mı var?
Ee,
Var. Var mı? Yani pek nadir isimler değil ya.
aslen
Belirli bir bölümde kullanılır.
doğrudur ama aslen Erzincanlıyım. Evet. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.